Anamı bunların eline bırakmam. Her şeyi göze alır. Gerekeni yaparım.
Gazne devletinin sultanı suikasta kurban gitmiş.
Allah.
Selçuklu duruma uyanmadan harekete geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Cenge girmek akıl işi değil. Bazen aklın işi olmayan yüreğin işidir sultanım.
Alpakut annesini kurtarmak için ölüp diziye veda mı edecek? Emir Bozan Alparslan'a yakalandı mı? Süleyman ile Emir Bozan'ın ortaklığı hangi olaylara neden olacak? Tüm merak edilenler bu videoda. Gelecek bölümde çok önemli detaylar oluyor. Alpakut annesini kurtarmak için Diyojen'in karşısına çıkacak. Bu da Alpakut'un maalesef şehit düşmesine neden olabilir. Diğer taraftan ise herkesin nefret ettiği Emir Bozan çok yakın bir süre içerisinde dizimize veda edecek ve ölecek. Çünkü geçmiş tarihte de Emir Bozan'ın çok fazla hüküm sürmediğini tarihi bilgilerden zaten biliyoruz. Yani herkesin korktuğu Emir Bozan tıpkı Hasan Sabbah gibi, uyanıştaki Hasan Sabbah gibi uzun bir süre devir sürmüyor arkadaşlar. Bu sevindirici haber ama yeni bölümlerde Alparslan maalesef Emir Bozan'ı tekrardan yakalayamayacak. Birkaç bölüm daha Emir Bozan'ın hükmünü görmeye başlayacağız. Tabi bu durum karşısında Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'in arası da birazcık açılıyor gibi olacak. Çünkü Çağrı Bey Büst'e sefer düzenlemek isteyecek ve Büst'ü ele geçirmek isteyecek. Tuğrul Bey ise birazcık mantıklı hareket etmek konusunda Çağrı Bey uyarılarda bulunsa da bu durum maalesef ikilinin arasında birazcık olumsuzluklara neden olacak. Bunlarla ilgili detaylar yarınki videomuzda olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.